Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle 2020 yılına yeni girmiş bulunuyoruz. Yanımda Fakirle Sakar var. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Lan ne yapıyorsunuz? Ya tiplere bak ya. <laughs> Fakir ne yapıyor?
Bak bak bak, Hoptek oynuyorum bak, Hoptek oynuyorum. Aa, 2020.
<laughs> 2020'ye nasıl girmişler ya?
Abi izle izle izle. Hoppa hoppa
Lan.
Ya Sakar ne yapıyorsun? Lan dur manyak dur. Bırak o kılıcı. Kocaman kılıç yapmış. Kendi kadar kılıç yapmış. Neyse arkadaşlar, hepinizin öncelikle yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. Umarım sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yıl geçirirsiniz. İnşallah sürekli gülersiniz. Neyse, videoya geçmeden önce Hexxit serisine şöyle bir like patlaması yapalım. Bu videoya bir 10.000 like gelsin arkadaşlar. Aşağıdan da abone olarak kanalımıza ailemizi büyütebilirsiniz ve ailemize ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda da katıl özelliğini satılanların isimlerini okuyacağım. Katıla basın, 2,5 TL orada Bay Doktor var. Öğrenci doktor. Onu alırsanız isminizi okuyacağım. Neyse, bu bölüm ne yapıyoruz bebişler?
Kule yok ediyor.
Bilmem.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben 2020 yılına giremedim. Ben hala 2019'dayım.
Ben giremem.
Zaman baba. Zaman baba, abi şu 2019'dan kurtar.
<laughs> Yok lan yok, girdim. <laughs> Tamam, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün maceraya atılıyoruz. Evimiz zaten bitmişti görmüş olduğunuz gibi. Bugün Sakar, Fakir ve Doktor yeni maceralara çıkıyor. Umarım bugün bir tane boss buluruz videoda.
Neredesin abi?
Evin arkasına gelin, buradan başlayalım.
Yanıma gel, yanıma bir şey göstereceğim sana.
Woohoo! Göster bakalım. Gözlüklü tipe bak şunu.
Dur, yanıma dur.
<laughs> Arkadaşlar Sakar'ın tipe bakar mısınız Allah için? O ne lan?
Dur, gel bir.
Bende de var ki ondan.
Allah! Lan git onu öyle manyak.
Dur, bak fakir gel gel, kan fışkırtacağım sana.
Bende de var ondan.
Fışkırmadı.
Var bende ondan.
Tamam hadi yürü, boş ver. Birbirinize kan fışkırtmayın. Hadi gelin gidelim. Macera şarkımızı söyleyin. Macera şarkımızı. <laughs> Fakir macera şarkımı söyle.
Fakir söylüyordu.
<laughs> Ya o nasıl şarkı ya? <laughs> Güzel.
Abi ayıp olduk, ayıp olduk. Geber lan.
Aa fakir amcanı buldum, koş.
Nerede?
Aa burada burada burada. Aa bak burada.
Gel lan buraya.
<laughs> Aa Sakar kardeşini buldum, gel gel gel. <laughs> Aa kulede buldum, vallahi kulede buldum. O kuleyi almış mıyız biz?
Aa abiş. Abiş.
Ana heh.
Kardeşini buldum, arkadaşını buldum.
Ya o espri biz bir defa yaptık fakir. Bir şey diyeceğim, biz bu kuleyi almış mıyız yoksa bu kule böyle topraktan falan mı oluşmuş? Sanki burayı almadık.
Almadık.
O zaman en baştan başlayalım. Let's go, macera zamanı. Arkadaşlar bu arada bossları hala bulamadık. Boss bulma taktiği biliyorsanız yorumlara boss nasıl bulunur onu yazın arkadaşlar.
Fakir gelsene.
Kırıyorum Ben.
Chestleri yine ben topluyorum. Buradan gerekli bir şey yok. Devam ki. Kır bunu da abi. Dön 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 dön. Chocobo kitabını hanginiz attı lan? Chest boş.
Ya fakir kırmadan gidiyor abi.
Bir şey diyeceğim. Benim iyileştirme asam verin, sizi iyileştireyim ben.
Onu galiba bana verdin.
Tamam, onu bana ver, ben sana iyileştirme iksiri uygulayayım.
Al.
Ver geri bana onu. Tamam. Şununla beraber şimdi fakiri iyileştirelim arkadaşlar. Sakar'ı da iyileştirelim. Dın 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 dın. Büyülü kitap yazıyor. Almayacağım onu ya. Sadece büyülü kitap yazıyor. Büyüsü yazmıyor.
Rastgele işte ne çıkarsa.
Allah. Durun durun, boss'u hemen kesmeyin. Ben de bekleyin. Ben de göreceğim. Çok hızlı gidiyorsun Sakar ya. Başla birazcık. Kütüphaneyi alalım.
Abi sakar.
Sakar, ben daha en aşağıdayım. Bekleyin, geliyorum.
Bekliyoruz.
Burada bekle.
Dın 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 dın. Oy, dur bir dakika, bunları alamıyorum, envanterim dolu.
Ben aldım.
Şunu da atayım, bunu alayım, tamam. Lan şu iskelet. İskelet benim peşimi bırak lan. Geldim. Allah boss. Vur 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 vur. Bu golem güçlü golem, güçlü golem, güçlü golem. Vurun vurun vurun.
Abi şu yukarıdaki eşyaları almaya gidiyorum ben fakir bize yardım etmeye.
Golemi kesmeye çalış. Aha kestik. Chest'e bakayım. Allah.
Fakir sen de az değilsin ha. Abi yukarıdaki eşyaları aldı fakir.
Ha. Allah yıkılıyor yıkılıyor, kule yıkılıyor.
Yardım et dedi.
Atlayın aşağı. Ha. Oh, Clouds bot işte bu. Oo, gelin gelin gelin. Lan çölde piramit buldum. Oha.
Neredesin?
Koşun koşun, değişik bir orman ve piramit buldum.
Abi şu kitap ne işe yarıyor? Abi şu kitap ne işe yarıyor?
Heh. Hiçbir fikrim yok. Bakayım.
He.
Bakayım neymiş bu? Alçı istiyor. Ne lan bu?
Bende bayağı var ondan.
Aa piramit bulduk abi.
Bu kalsın, dur. Bir yemek yiyeyim.
Piramido.
Nasıl ya?
Aa bak.
Abi içine girdik.
Ben de girdim buna. Oğlum tuzak olmasın bu?
Geçmiş olsun.
Allah'ım inşallah tuzak değildir bu.
Aa ben gördüm. Kaç kaç.
Sakar sattı bizi. Ya be.
Arkadaşlar bu tuzak olabilir mi acaba? Neyse çıktık en azından ama. Yağmur da başladı valla.
Abi. Arkadaşını buldum.
Ya ne arkadaşını buldun, sus ya. Ne arkadaşını buldun?
Aa bak arkamda geziyorlar.
Onlar ne lan? Lan solucan buldun.
Arkadaşını buldum. Arkadaşını buldum.
<laughs> Tiplere bak. Bunlar çok şeker duruyor ama bunları öldürelim.
Şeker mi? Tipsizler.
Vallahi biraz öyle. Şurada yağmur yağıyor. İnşallah şu yağmur durur.
Oldu benim.
Yağmur durdurun ya, bir dua edin. Fakir bir dua et, yağmur dursun.
Abi sadece burada yağmur yağıyor. Burada yağmıyor.
Aa yağmur Duası.
Hadi yağmur duasına çıkalım hadi. İnşallah yağmur yağmaz.
Yağmur duası.
<laughs> İnşallah yağmur yağmaz.
Yağmur yağmaz. Abi.
Aa durdu lan. What?
Abi kan var, kan var, kan var, kan var.
Allah, bir dakika, kan niye var burada? Kimin kanı bu?
İzle bak.
Ah.
Sen benim kanımı yere mi döktün şimdi? Seni var ya öldürürüm. Gözlüklerini var ya çıkartırım senin. Lan gelme lan sen maceraya. Biz gidiyoruz. Gel fakir gel. Benim kanım yerde kalmaz arkadaşlar.
Abiş. Abiş.
Heh.
Buradaki şey benim. Ölüm elçisi.
Ölüm elçisi ne fakir ya? İlk defa duyuyorum ha.
Bak elimde var.
Bana birazcık blok verir misiniz? Benim hiç bloğum kalmamış.
Tırpanım var benim. Tırpanım.
Allah.
Tırpancıyım ben.
O tırpanı bir sal sen.
Aa, arkadaş arkadaş.
Bak siz dayak istiyorsunuz. Valla dayak istiyorsunuz ha.
Dur dur dur. Ben istemiyorum dur.
Öldürürüm bak.
Abiş.
Abi ben öldüm.
Şu portaldan girsen içeri.
Hayır, o portaldan girmiyorsunuz.
Abi beni öldürdün.
Bizi ara şimdi.
Öldün mü?
<laughs>
Ana öldün mü harbiden?
<laughs>
Arkadaşlar biz Sakar alıp yine geri gelelim. Arkadaşlar geri geldik. Sakar da geldi. Yine etrafta kuleler falan var. Bu kuleleri keşfedeceğiz ve ben hissediyorum ki yavaş yavaş biz bosslara doğru oyun bizi sürüklüyor arkadaşlar. Çünkü hatırlıyorum Exit'te böyle bir ormanda boss yakalamıştım. Bakalım bir sonraki bölüm ne olacak?
Ben inanmıyorum.
Şu kuleyi de keşfedelim abi gelmişken. Kır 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 kır.
Abi bence boss yok. Bir tane boss var bu oyunda. Ben inanmıyorum.
Bir tane mi boss var?
Sen daha görmemişsin, sen daha görmemişsin.
Saçmalamayın.
Ben hiç göremedik.
Sen daha boss görmemişsin. Ne bosslar var var ya Hexit'te. Wow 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 wow.
Hani nerede bunlar? Benden mi kaçıyorlar?
Onlar nerede?
Ben biraz kaslıyım.
İşte yorumları arkadaşlar, yorumları yazın bugün, tamam mı? Nerede olabileceklerini. Biz de ona göre bir yol haritası belirleyelim kendimize. Daha sonra oradan gidelim.
Sakar kırmadan ilerleme Sakar.
Ben kırmıyorum ki sen kırıyorsun.
Tamam da niye hemen koşuyorsun işte?
En üstte koşmayın bak. Bak ben sizi göremiyorum bile daha ya. Bekleyin birazcık, göreceğim ben sizi.
Evet Sakar şurada bekle biraz. Abi neredesin sen de çok yavaşsın he.
Büyülü kitap. Ben yavaş değilim, ben chestlere bakıyorum, siz hızlı gidiyorsunuz.
Aa boss boss.
Öldü.
Boss'tan ne çıktı acaba, merak etmiyor değilim. Lan iskelet.
Çıkmadı ya.
Aa, ki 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 ki. 34 34 vurdum abi. <laughs> Oha. Hadi devam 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 ki.
Ha çöplerimi atmayın.
Fakire çöpleri.
Canavarları kesin.
Fakire çöpleri atıyorum abi.
Lan canavarlar niye kesmeden çıkıyorsunuz? Allah'ım. Neyse şu levelleri alayım, enayiler unutuyor. <laughs>
Sen kaç seversin abi?
Ben 107. Sen?
Yalan.
<laughs> 36 levelim.
Aa!
Al işte. Lan boss'u hemen öldür. Chest'i kıralım arkadaşlar.
Aa, Sakar öldürdü.
Boss öldü mü?
Evet.
Evet.
Tamam, ben chest'i almıştım zaten. Hadi aşağı atlayın. O nasıl gülüş, Allah için sen gülme ya. Lütfen sen gülme ya. Allah.
Abi bir tane daha kule var. Bir tane daha kule var.
Onu da öbür bölüme saklayalım.
Ondan hiçbir şey çıkmıyor. Bundan hiçbir şey çıkmıyor.
Bence de bundan hiçbir şey çıkmaz.
Ondan bir şey çıkmaz. O kolay şey.
Diamond, diamond, diamond.
Arkadaşlar o zaman bugünlük Hexxit'in de sonuna gelelim. Bu bölümde de yine güzel iki tane kule keşfettik ve evden uzaklaştık bayağı. Efendim.
Abi aklıma bir şey geldi.
Abi.
Dursana.
Dur dur.
Tamam. Belki de al benim kanım da yap.
Kan kardeşim olak diyorsun.
Evet. Fakirim de yap.
Tamam fakir kanlı akıtacağım, gel.
Tamam hakikaten.
Benim de.
Tamam gel.
Ben de bu kadar ateşlendiriyorum.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kan kardeş olduk. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Dur öldürmeyin. Ha. Lan vallahi ölüyorum. Bir canım var, bir canım var. Hayır. Hayır. Hayır lütfen Sakar. Sakar lütfen bak geçen videoda öldürdünüz zaten. Sakar hayır. Hayır canımı doldur, canımı doldur.
Hayır hayır.
Hayır. Ya. <laughs> Neyse evde doğdum.
Sakar sen kimi öldürüyorsun? Gel buraya.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Didn't even get to cross.